Merhabalar. Artık mecliste bütçe görüşmelerine başlandı ve bugün komisyonda İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi görüşülüyordu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da oradaydı ve söz HEDEP milletvekillerinden Mehmet Rüştü Tiryaki'ye geldi. Ve Mehmet Rüştü Tiryaki uyuşturucu konularından HEDEP belediyelerine atanan kayyuma kadar, tutuklanan arkadaşlarına kadar İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın yüzüne yüzüne konuştu.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bakan, bizlere uzun uzun güvenlik faaliyetlerini anlattınız ama anlattıklarınızın içerisinde özgürlüklere dair bir şey yoktu. Bu uzun bir tartışma konusu, özgürlük ve güvenlik tartışması uzun bir tartışma konusu. Dolayısıyla biz bu tartışmayı burada bitiremeyiz. Ama şunu söyleyebiliriz. Başka ülkelerde güvenlik sorunu yaşandığında o ülkelerin yönetimleri nasıl davranmışlar, siz nasıl davranmışsınız bir karşılaştırma yapma şansımız olur. Örneğin bundan 11 yıl önce Norveç'te aşırı sağcı, ırkçı bir militan Norveç'in başkenti Oslo'da bir bombalı saldırı düzenlemiş. 8 kişi yaşamını yitirmişti. Yine Ütoya Adası'na yönelik saldırısında da kampta olan 69 genç yaşamını yitirmişti. Katil 21 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Cezanın ağırlığını Türkiye ile karşılaştırmayacağım. Türkiye'de 30 yılını doldurduğu halde disiplin cezası gerekçe gösterilerek fazladan 6 yıl yatırılanlar var. Ama Norveç bu saldırıdan sonra şöyle bir açıklama yapmıştı. Yani pek çok tartışma yürüdü o zaman. Güvenlik önlemlerinin artırılması istendi, yasaların değiştirilmesi istendi. Fakat Norveç hükümeti dedi ki biz demokrasimizden taviz vermeyeceğiz. Bir ırkçı saldırıyı referans alarak ülkemizi demokratik değerlerden uzaklaştırmayacağız. Peki sizin konuşmalarınızda sık sık 21 yıllık AKP hükümetimiz, 21 yıllık AKP hükümetimiz dediğiniz için bir bütün olarak söylüyorum. Yoksa sadece sizin bakanlığınızın dönemine dair de değerlendirme yapabilirim. 8'in hükümetiniz ne yapıyor? 15 Temmuz darbe girişimine diyor ki Allah'ın lütfu. Allah'ın lütfu diyor ve o gün bugündür 8 yılı aşkın bir süredir bu ülkeyi kalıcı OHAL rejimiyle yönetiyor. O OHAL döneminde çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerin tamamı daha sonra neredeyse virgülüne dokunulmadan yasalaştırıldı ve OHAL döneminde yürürlüğe konulan KHK'ların, kanun hükmünde kararnamelerin sonuçlarını gün be gün yaşıyoruz. Dolayısıyla bu bir tercih meselesi. Siz bu ülkede özgürlükleri değil, güvenliği önceliyorsunuz ve güvenliği öncelerken toplumun büyük bir kesiminin kendisini özgür hissedeceği bir ortamdan her geçen gün uzaklaştırıyorsunuz. Bakın biz Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Hükümetiniz bizi beğenmek zorunda değil. Bizi sevsin falan da istemiyoruz. Biz demokratik siyaset yürüten bir siyasi partiyiz. Kurulduğumuz günden beri bunu savunduk. Mirasını devraldığımız siyasi partiler de bunu savundu. Ama kurulduğumuz günden bu yana her zaman saldırılara maruz kaldık. Irkçı demeyin, bunun içerisinde ırkçı saldırılar da var. Ama sonuçta şiddetin tırmandırıldığı doğrudan partimize ve mirasını devraldığımız partilere yönelik saldırılar gerçekleştirildi. Bakın 2015 yılından 2022'ye kadar HDP il, ilçe binaları, stand, miting, eylem, etkinlik ve üyelerine en az 338 tane fiziksel saldırı gerçekleştirildi. Bu saldırıların bir kısmı yaralanmayla sonuçlandı, bir kısmı ölümle sonuçlandı. Örneğin Bingöl Karlıova'nın tabii ki demek ki bakanlıklarınız yapamıyor, savunamıyor. Onları eleştireceksiniz, bizi değil. Onları eleştireceksiniz. Evet. Yani daha kötüsünü söylüyorsunuz. Size şiddet uyguluyorlar, AKP'ye de uyguluyorlar diyorsunuz. Evet, evet.
Lütfen arkadaşlar karşılıklı.
Bingöl Karlıova'nın Serpmekayı köyünden çıkan seçim aracı uzun namlulu silahlı saldırıya uğradı. Hamdullah Öğe hayatını kaybetti. Güpegündüz İzmir il binamıza bir katil saldırı düzenledi. Genç yoldaşımız Deniz Poyraz'ı katletti ve binayı ateşe vermeye çalıştı. Son olarak 9 Ekim tarihinde Yüksekova'da güvenlik görevlileri iki tane milletvekilimizi darp etti. 27. dönem Iğdır milletvekilimiz Habib Eksik'in bacağı 3 yerden kırıldı ve o tarihten bu yana aksayarak yürüyor. Tedavi olamadı. Kalıcı hasar meydana geldi. Bakın 2015 tarihinden bugüne partimizin tabanına, bileşenlerine, yöneticilerine yönelik saldırılarda 16 bin kişi gözaltına alındı. Aralarında eş genel başkanlarımız var, milletvekillerimiz var, il ilçe başkanlarımız var, genel merkez yöneticilerimiz var, üyelerimiz var. En az 5 bin kişi tutuklandı bu süre içerisinde. 2022 yılı içerisinde tespit edebildiğimiz kadarıyla 2465 kişi gözaltına alındı ve bunların bir kısmı tutuklandı. Gözaltına alınan arkadaşlarımıza yöneltilen suçlamalar ise Nevroz gibi etkinliklere katılmaktı, basın açıklamalarına katılmaktı, protesto etkinliklerine katılmaktı, demokratik, barışçıl protesto etkinliklerine katıldıkları için binlerce arkadaşımız gözaltına alınmaya devam ediyor. Şimdi siz ülkenin güvenliğine dair yapılanları uzun uzun anlattınız ama uluslararası tablo, uluslararası araştırmalar bu söylediğinizi doğrulamıyor Sayın Bakan. Bakın bundan kısa bir süre önce Eylül 2023'te Küresel Organize Suç 2023 raporu yayınlandı. Muhtemelen bu raporda ilgili bilginiz vardır. Gerçekten bu ülkeyi onurlandıran sonuçlar var. 193 ülke arasında Türkiye en kötü 14. ülkeymiş. Yani Türkiye övündüğünüz 21 yıllık AKP iktidarı döneminde küresel organize suç cenneti haline getirilmiş.
Ya çok özür dilerim, böyle İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve oradaki AKP'liler dinliyor ya. Hiç bilmeyen bir yurttaş şu videoyu izlese ya ne güzel bak siyasilerimiz anlaşıyor, memleketteki olan dertler işte bağımsız gerçekleştirmiştir. Yani memlekette gerçekleşen bu talihsiz olaylar hani bağımsız gerçekleşmiştir derler. Ama sürekli sistemsel olarak HDP'ye yönelik, muhaliflere yönelik bir baskı mekanizması var ya, bundan mütevelli söylüyorum. Hani hiç bilmeyen işte ya da Türkiye siyasetini yakından takip etmeyen ya baksanıza işte ne güzel birbirlerini dinliyorlar derler yani.
Batı Asya grubunda en kötü 4. 46 Asya ülkesi içinde de en kötü 6. ülke durumundadır Türkiye. Ülke adeta bir üç suç ülkesi haline getirildi. Bakın dünyada ne kadar mafya lideri, uyuşturucu baronu varsa ülkemizde cirit atıyor. Villalarda, malikanelerde krallar gibi yaşıyor. Bizler <coughs> bu kişilerin ülkemizde yaşadığını ya ölünce ya da mafya içi hesaplaşmalarda öldürülünce öğreniyoruz. Elbette biz bunun sorumlusu sizsiniz demiyoruz. Sizin bakanlığınız döneminde oldu demiyoruz Sayın Bakan. Ama size bu mirası bırakan selefleriniz, ülkenin bütün suçlularının idolü olan o selefleriniz, hepsinin fotoğraf albümlerinin birinci sayfasında olan selefleriniz ülkeyi maalesef bu hale getirdiler. Bu konuda neler yapacağınızı hep birlikte göreceğiz. Bir süredir suç örgütlerine yönelik operasyonlar çarşaf çarşaf yayınlanıyor. Ama eğer uluslararası raporlarda Türkiye'nin durumuna dair herhangi bir göstergede değişiklik olmazsa emin olun bütün dünya bunu sadece bir gösteriş olarak algılayacaktır. Umarım bu ülkede yaşayan herkesi ve uluslararası kuruluşları ikna edebilirsiniz. Şimdi bir başka mesele şu, uyuşturucuyla çok mücadele ettiğinizi söylüyorsunuz. Ben size bir tane örnek vereyim, biliyorsunuz. En önemlilerinden bir tanesidir bu. 3 Nisan 2020 tarihinde Kolombiya'nın Buenaventura limanından 4.9 ton kokain ele geçirilmiş. Kokainin İstanbul'a gönderilmek üzereyken ele geçirildiği açıklanmıştı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü bundan 16 ay sonra bu geminin getireceği malın alıcısı olan şirketin sahibini gözaltına aldı. Ama sonrasında ne olduğunu bilmiyoruz. 265 milyon dolar, yani 7,5 milyar TL değerinde bir uyuşturucudan söz ediyoruz Sayın Bakan. Şimdi Kolombiya ile Türkiye'nin arası kuş uçuşu 11.300 kilometre. Cebeli Tarık'tan, yani Atlas Okyanusu'nun Akdeniz girişi olan Cebeli Tarık'tan Türkiye'nin arası da yaklaşık 4500 kilometre. Şimdi uyuşturucu tacirleri Sayın Bakan, bize bunu açıklarsanız çok seviniriz. Avrupa ve Orta Doğu pazarına dağıtacakları, satacakları bu kokaini, eroini, her tür uyuşturucuyu satmak için Neden Portekiz'i, İspanya'yı, Fransa'yı, İtalya'yı, Hırvatistan'ı, Arnavutluğu, Yunanistan'ı değil de Türkiye'nin limanlarını seçiyor? Neden Avrupa pazarına uyuşturucuyu dağıtmak için bütün bu ülkeleri geçtikten sonra, fazladan 4500 kilometre yol yaptıktan sonra neden Türkiye'ye getiriyor uyuşturucuyu? Bir kısmının Orta Doğu pazarına satılacağı için Türkiye'ye getirildiğini biliyoruz. Ama Avrupa'ya satılan uyuşturucuyu da eğer Türkiye'ye getiriyor ise uyuşturucu baronları ve tacirleri, demek ki Türkiye'nin limanları uyuşturucu tacirleri için rahat mallarını ülkeye sokabilecekleri liman haline getirilmiştir. Eğer bu konuda gerekli güvenlik önlemlerinin alındığını düşünüyorsanız gerçekliğin bunun tam aksi olduğu çok ortada. Şimdi <clears throat> şunu söyleyeyim, yani diğer bakanlıkların bütçeleri görüşülürken de bunları anlattık. Biz uyuşturucuyla mücadele edilmesi gerektiğini savunuyoruz. Burada herkes savunuyor. Yani bu uyuşturucu kullanımının bırakın üniversitelere, liselere, ortaokullara kadar yayıldığını bu ülkede yaşayan herkes biliyor. Fakat maalesef hükümetin anlattıklarıyla bu ülkenin gerçekleri aynı değil. Uyuşturucuyla mücadele ediyoruz diyorsunuz. Türkiye uyuşturucu pazarı haline geldi. Uyuşturucunun dağıtım üssü haline geldi ve her geçen gün maalesef bu ülkenin çocukları, geleceğimiz çocuklarımız uyuşturucu kullanmaya yaygın biçimde devam ediyorlar. Dolayısıyla bu konudaki çalışmalarınızın başarılı olduğunu söylemek güç. Bakın <clears throat> en önemli, bizim için en önemli konulardan bir tanesi kayyum meselesi. Şimdi çokça söyledik ama sizinle ilk defa karşı karşıya geliyoruz. Sayın Bakan, bu bir anayasa suçudur. Belediyelere kayyum görevlendirmeniz anayasanın 127. maddesine açıkça aykırıdır. Anayasanın 127. maddesi uyarınca mahalli idarelerin seçilmiş organları ancak görevleri nedeniyle haklarında bir suçlama varsa, bir iddia varsa görevlerinden uzaklaştırılabilirler. Ve bizim seçilmiş belediye başkanlarımızdan hiçbir tanesi hakkında göreviyle ilgili suçlama yoktur. Tamamen görev dışındaki suçlamalar gerekçe gösterilerek belediye başkanlarımız görevlerinden uzaklaştırıldılar. Siz bu suçun ortağısınız Sayın Bakan. Nedeni de şu, göreve geldiğiniz günden beri 2 aylık kayyum görevlendirmelerini uzatıyorsunuz. Ayrıca maşallah etrafınız kayyumlarla dolu. Sadece vali ve kayyum olarak kalmaya, vali kayyum olarak kalmaya devam ettiler. Bakanlıkta çok daha üst düzeylere gelmişler. Ben onların ismini vermeyeyim ama şu anda bu salonun içerisinde duruyorlar. Şimdi bu gasp meselesi o kadar ciddi ki Sayın Bakan. Bakın hakkında hiçbir iddia olmayan, soruşturma olmayan belediye meclislerini de lağvettiniz.
Yani kayyum atadığınız, görevlendirdiğiniz belediyelerde bir daha belediye meclisleri toplanmadı. Ne AKP'li belediyeler, ne meclis üyeleri, ne CHP'li, ne İYİ Partili, ne de diğer partili belediye meclis üyeleri bir daha bu görevi yerine getirmediler. Birkaç tane encümenle bu işi götürmeye çalışıyor kayyumlarınız. Dolayısıyla halkın iradesinin açıkça gasp edilmesi anlamına geliyor. Biz buna aynı zamanda Kürdün seçme ve seçilme hakkının gasp edilmesi olarak bakıyoruz. Bakın bu bir harita Sayın Bakan, görüyorsunuz. Kayyum atadığınız yerler, sizden önceki İçişleri Bakanlarının ve valilerin kayyum atadıkları yerler. Hepsi bir bölgede. Nasıl oluyor Sayın Bakan? Kürtlerin çoğunlukla yaşadığı coğrafyada seçildikten 3 ay sonra hakkında hiçbir soruşturma olmadığı halde görevlerinden uzaklaştırıyorsunuz belediye başkanlarını. Halkın seçme seçilme hakkını gasp ediyorsunuz ve anayasal suç işliyorsunuz.
Değerli arkadaşlar, Sayın Tiryaki, Sayın Tiryaki, değerli milletvekilleri, değerli Sayın Tiryaki bir saniye, değerli milletvekilleri, Hatip konuşuyor.
Şimdi
Süreniz geldiği zaman sıranız her birinize söz hakkı vereceğiz. Daha sabah yeni başladık. Akşam boyunca buradayız gece. Tamam. Herkes yetecek kadar zamanımız var.
şimdi
Sayın Tiryaki ilave süre vereceğim.
şimdi tamam.
Buyurun lütfen.
Şimdi selefiniz bunun o kadar yani hukuk dışı olduğunu o kadar net biçimde açıkladı ki çıktı dedi ki Cumhurbaşkanı bana bir emir verdi. Allah verdi iki göz. Ben başını söylemeyeyim. Engelli yurttaşları rencide edecek bir kavram kullanmak istemem. Allah verdi iki göz dedi ve ben de hemen ertesi gün şak diye görevden uzaklaştırdım dedi. Bunun bir yargısal faaliyet olmadığı, bunun bir suçlamayla ilgisi olmadığı bundan daha açık itiraf edilebilir mi? Ayrıca bu bir siyaset biçimi. AKP açısından bir siyaset biçimi. Herhangi bir AKP üyesinden bahsetmiyoruz. Bundan birkaç gün önce AKP'nin MKYK üyesi çıktı dedi ki bu kentlerde seçimi ya AKP kazanacak ya da devlet oralara kayyum atayacak. Bakın daha ortada seçim yok. 5 ay sonra olacak seçim. Kimler aday olacak, kimlerin belediye başkanı adayı olacağı, kimlerin belediye başkanı seçileceği belli değil. 5,5, o Miroğlu dedi, Miroğlu. 5,5 ay önce ya AKP kazanacak ya da devlet oralara kayyum atayacak dedi. Bundan büyük bir hukuksuzluk olabilir mi? Hukuksuzluk bundan daha açık biçimde itiraf edilebilir mi? Edilemez. Ama o kadar pervasızlaştı ki AKP hükümeti bu konuda çok açık biçimde böyle tehditler savurabiliyor. Şimdi yine selefinizle bazen başka ülkelerle karşılaştırmak lazım, bazen haleflerle selefleri karşılaştırmak lazım. Sizin selefinizin en önemli özelliklerinden bir tanesi de yargı kararlarını tanımamasıydı. Yani yargı kararlarını tanımazdı. Ben Anayasa Mahkemesi kararlarına saygı duymak zorunda mıyım derdi. Ben Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamak zorunda mıyım derdi.
Sorun şu, uygulamadı, yargı kararlarına saygı duymadı. Siz yıkın, mahkeme kararı sonradan gelsin deyin dedi. Bacaklarını kırın, size biri hesap sorarsa bakan emir verdi deyin dedi. Bütün bunlardan sonra siz ne yaptınız? Bakın ben sizin döneminizde bir tane örnek vereceğim. İstanbul Zeytinburnu'nda bir tane yeşil alan, buraya bir tane iş merkezi açıldı. Ben ada parsel numaralarını hepsini biliyorum. Hangi iş merkezi olduğunu da biliyorum. Zeytinburnu'nda bir iş merkezi açıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bununla ilgili mevzuata aykırı olduğu için yıkım kararı aldı. Fakat bu yıkım kararını ortadan kaldırmak için Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı yeni bir imar planı çıkardı. Bu imar planının iptali için İstanbul Büyükşehir Belediyesi İdare Mahkemesi'ne başvurdu. İstanbul İdare Mahkemesi bu kararın, yani Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nın bu kararının hukuka aykırı olduğu yönünde bir karar verdi. Zabıtalar yıkmak için oraya gittiklerinde siz ne yaptınız Sayın Bakan? Polisleri gönderdiniz. Polisleri gönderdiniz ve engellediniz. Belediyenin yıkım kararını ortadan kaldırmak için, mahkeme kararının uygulanmasını engellemek için polisleri gönderdiniz ve engellediniz. Bu şunu gösteriyor. Demek ki bazı uygulamalarınız selefinizden farklı, farklı değil. Aynı şeyleri yürütmeye devam ediyorsunuz. Söylediklerinizin aksine gerçeklik bu. Şimdi bir başka şey yine sizi ilgilendirdiği için söyleyeceğim Sayın Bakan. Bu çokça yazıldı, çizildi, gazetelerin köşe yazarları da yazdı, televizyonlara da konu oldu. Bir mesele şu. Cumhurbaşkanlığı Koruma Dairesi'nin giderleri. Elbette ki bir ülkenin Cumhurbaşkanı, güvenlik sorunu olduğu bir yerde Cumhurbaşkanı korunmalıdır. Korunmasına özel önem gösterilmelidir. Bunda herhangi bir sorun yok. Ama ülkemizde bunun nasıl abartıldığını, nasıl bir OHAL rejimi haline getirildiğini herkes biliyor. Bakın günde 3,5 milyon TL'ye yakın, 9 ayda 800 milyon TL'den fazla para harcamışsınız sadece Cumhurbaşkanı'nı korumak için. Ben şöyle bir karşılaştırma yapayım. Bu paranın büyüklüğünü bizi dinleyen herkes anlasın. 600 tane milletvekilinin, 600 milletvekilinin maaşlarını 9 ay topladığınızda bu paranın üçte biri yapmıyor. Yani Cumhurbaşkanı'nın koruması için harcanan para 650 600 milletvekilinin toplam maaşının 3 katı kadar para neredeyse. Bu ne kadar korkunç bir rakam. Üstelik bu ülkede milletvekillerinin maaşı bu kadar tartışılırken yapıyorsunuz bunu. Dolayısıyla İçişleri Bakanlığı'nın harcama kalemlerinin adil, hakkaniyete uygun olmadığı çok açık. Tüy bitmemiş yetimin hakkı diyerek edebiyat yapmakla olmuyor bu işler Sayın Bakan. Gerçeklik şu: bu ülkedeki vatandaşlardan aldığınız vergileri işte Cumhurbaşkanı'nın korunması için yüz milyonlarca lira harcayarak gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi bir başka şey şu.
Arkadaşlarımız Türkiye'deki demokrasiyle ilgili pek çok şey söyleyecek ama ben iki tane şeyi çok önemsiyorum. Bir tanesi şu. Bakın, demokrasinin ABC'sinden bahsedilecekse bu ABC seçme ve seçilme hakkıdır. Demokrasiye yönelik çok eleştiri yapılabilir. Ama bir ülkede seçme ve seçilme hakkı tartışmalıysa o ülkede hiçbir şekilde demokrasi yok dersiniz. Benim biraz önce anlattığım kayyum rejimi bu ülkede seçme ve seçilme hakkının olmadığını çok açık göstergesi. Ama sadece bu değil. Pek çok alanda hukuksuzluklar var. Yani gösteri yürüyüşü hakkı kullanılmıyor. Aylarca, yıllarca süren toplantı gösteri yürüyüşü yasaklama kararları var. Dünyada örneği yok. Yani dünyada örneği yok. Açık diktatörlük olarak kabul edilen ülkelerde bile bu kadar uzun süre yasaklama yok. Sizde bundan daha kötü bir rejim var. Ama ben size bir tane karşılaştırma yapayım. Şimdi burada herkes otursa Amerika'da şöyle antidemokratik rejim var, şöyle antidemokratik rejim var der. Bakın 18 Ekim tarihinde, 18 Ekim tarihinde Yahudiler Amerikan Kongresi'ni işgal ettiler Sayın Bakan. Amerikan Kongresi'ni protesto ettiler. İsrail'in Filistin'deki mazlum Filistin halkına yönelik zalim uygularını protesto ettiler. Kendi hükümetlerinin İsrail'i desteklemesini protesto ettiler ve gidip kongre binasını işgal ettiler. Ya siz 3 tane insanın, 3 tane annenin çocuğunu anmak için yürüyüş yapmasına izin vermiyorsunuz. Biz mesela hükümetin politikalarını, Rojava'daki politikalarını, Kuzeydoğu Suriye'deki politikalarını, Irak'taki politikalarını protesto edebilir miyiz bu ülkede? Ya yürümeye başladığımız andan itibaren yüzlerce insan gazla, jopla, su sıkılarak müdahale edilir, dağıtılır, hepsi gözaltına alınır, yıllarca ceza verirler. Ama bak başka ülkelerde kendi hükümetlerinin politikalarını bu kadar açık biçimde eleştirebiliyorlar. Siz eğer hükümetin politikaları doğrultusunda bir protesto etkinliği varsa ona demokrasi diyorsunuz. Ama hükümetin politikalarına paralel değilse, hükümetin politikalarına aykırı bir etkinlik gerçekleştiriliyorsa orada demokrasi bitiyor. Orada düşünce ifade özgürlüğü bitiyor. Orada yasak başlıyor. Orada diktatörlük başlıyor. Şimdi bir tane örnekle bitireceğim.
Sayın Tiryaki, süreniz doldu. Toparlamanız için ilave süre veriyorum.
Tamam.
2 dakika. Buyurun lütfen toparlayın.
Şimdi bir tane karşılaştırma yapayım. <clears throat> Bu cenahtakiler, muhalefet cenahındakiler, hükümetin politikasını eleştirenler nerede nasıl yapıyor, nasıl davranıyorlar göstermesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bakın, savaş bir halk sağlığı sorunudur dediği için hükümetinizin saldırgan iç ve dış politikalarını eleştirdiği için Türk Tabipler Birliği yöneticilerinin başına getirmediğiniz kalmadı.
Hükümetiniz TTB yöneticileri bu açıklamaları nedeniyle tutukladı, yargıladı, yöneticilerini görevden almak ve kayyum atamak için her şeyi yaptı. Oysa TTB hükümetiniz gibi samimiyetsiz bir bakışa sahip değildi. Türkiye'de neyi savundu ise dünyanın her yerinde aynı şeyi savunuyordu. İsrail'in Gazze'de insanlığı ayaklar altına alan uygulamalarına, saldırılarına karşı çıktığı gibi İsrail Tabipler Birliği'ne de bir mektup gönderdi ve şunları söyledi. Dedi ki, konumları ve aidiyetleri gözetilmeksizin ihtiyacı olan herkese tıbbi ve insani yardımın engellenmeden ulaştırılmasını savunun, talep edin. Tıbbi tarafsızlık ilkesini öne çıkarın. Yerel sağlık hizmeti sunanların çatışmalardan etkilenen tüm bireylere herhangi bir ayrım gözetmeden hizmet sağlanmasını teşvik edin. Çatışmanın tüm taraflarını, çatışma bölgelerinde sivil halkın ve sağlık çalışanlarının korunmasını şart koşan uluslararası insan hakları hukukuna uymaya çağırın. Uluslararası kuruluşları çatışmanın barışçıl bir çözüme ulaşması amacıyla yapılacak diyalog ve müzakerelere aracı olmaya teşvik edin dedi. Türk Tabipler Birliği Türkiye'de neyi savunuyor idiyse Filistin'de, İsrail'de de aynı şeyi savundu. Ama sizin hükümetinizin oluşturan partiler Filistin'de savunduklarını dünyanın başka yerlerinde savunmuyorlar. İşte insanlığı savunma konusunda, insani değerleri savunma konusunda hükümetiniz samimiyetsizdir. Samimi olanlar benim saydıklarımdır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli milletvekilleri, grup adına konuşmalara devam ediyoruz.
Şimdi bu arada HEDEP milletvekillerinin boynunda beyaz tülbent gördünüz. O beyaz tülbendi takmalarının nedeni, şimdi HEDEP milletvekilleri İçişleri Bakanlığı bütçesinin görüşüldüğü Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'na cumartesi annelerine kolluk kuvvetlerinin, polisin her hafta müdahalesini protesto etmek amacıyla o beyaz tülbenti taktıklarını ifade ettiler. Bu yüzden komisyona bu şekilde geldiler. Ve aynı zamanda sadece beyaz tülbent değil, kırmızı karanfillerle de Plan ve Bütçe Komisyonu'na geldiler HEDEP milletvekilleri. Bir de şunu söylemek lazım. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bu yıl aslında bütçe görüşmeleri geçen yıla nazaran sakin geçiyor. Biliyorsunuz ne zaman Meclis Genel Kurulu'nda ya da Bütçe Komisyonu'nda yani gelecek yılın bütçesi tartışılmaya başlansa yumruklar, küfürler havada uçuşuyordu. Bu birazcık da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun aslında üslubuyla ilgiliydi ama Meclis Genel Kurulu'ndaki tansiyonun bu kadar sakin geçeceğini düşünenlerden de değilim. En azından bunu da aktarmak adına bu konuşmayı değerli bulduğum için paylaşmak istedim.